Çok teşekkür ederim sana. Çok yoruldum.
Rica ederim, ne yaptım ki?
İyi geceler.
İyi geceler. Görüşürüz. Ceren?
Saatlerdir bekliyorum. Neredeydin?
Neden bekliyorsun ki? Anlayamadım.
Sürpriz yapmak istedim sadece. Ama sen yoktun.
Hande'yleydik. Anlatırım sonra, uzun hikaye.
Olsun, dinlerim.
Ceren, gerçekten çok yorgunum. Sonra konuşalım mı?
İyi peki, görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler. Saf masum Hande'ymiş. Herkese yutturuyorsun değil mi numaraları yılan? Soracağım ben sana arkamdan iş çevirmenin hesabını. Kaç bakalım nereye kadar kaçacaksın.
Buyurun Zeynep Hanım.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Hadi be. Ne biçim oyuncusun sen be?
Ceren abla?
Hande evde mi?
Ha, uyuyor. Geç içeri ya.
Hande! Hande kalk, konuşmamız lazım.
Ceren, ne oldu sabah sabah? Kötü bir şey mi var yoksa?
Evet, çok kötü bir şey var. Ne yaptığını sanıyorsun sen ha? Cevap ver bana. Ne yaptın onunla gece yarılarına kadar?
Ceren, ne diyorsun sen ya Allah aşkına?
Hiç masum ayaklarına yatma bana. Mehmet'i benden çalmaya çalışıyorsun. Ya bir de en yakın arkadaşım olacaksın. Arkamdan bıçakladın beni resmen ya.
Günaydın.
Ay günaydın. Gel otur kahvaltını et. Ben de Gülfem'i uyandırayım. Gitmeden görsün seni yavrucak.
Annem nerede, yok mu?
Erkenden dışarı çıkmış.
Allah Allah. E söylemiştim sabah gideceğimi, unuttu galiba.
Neredesin? Oğlun gidiyor, sen yoksun.
Asıl dün akşam sen neredeydin onu söyle bakalım.
Ya sabah sabah ne söylüyorsun Zerrin?
Ne demek istediğimi sen gayet iyi biliyorsun.
Ne oluyor anne?
Ne olacak? Gene saçmalıyor.
Ha saçmalıyorum öyle mi? Saçmalıyor muyum, saçmalamıyor muyum? Biraz sonra göreceğiz bakalım.
Selçuk, seyreyle sen gümbürtüyü gene delidi kadın.
Fidan.
Bırak bir zevkim var ayol, dinleyeyim.
Günaydın. Günaydın, gel gel.
Dün gece iş yemeği yerine garson yerinde olduğunu oğlunun ablanın yanında itiraf edebilir misin? Yok, söyleyemezsin. Bir metresin olduğunu da söyleyemezsin değil mi?
Zerrin yeter artık.
Yetmez. Daha kardeşin ihanetinin fotoğraflarını göstereceğim size. Buyurun.
Aşkın kapılarında farklı yüzler bekler. Bazen tutku, bazen deli bir heyecan, bazen de en çirkin yüzüyle ihanet olarak çıkar karşımıza.